Çakma vazolu, çakma vazolu sesini duydun mu? <laughs> Vazo pişmanlıktır. Durtu Talk'un üçüncü bölümüne hoş geldin.
Yanlış duydun. Dirty değil, dürtü. Dürtülerimiz üzerinden konuşmaya devam ediyoruz.
Durtu Talk iftiharla sunar tatlım.
Alkışlar efendim. Nasılsın ya?
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin be ya. <laughs> Nasılsın? Bugün konumuz e, doğru kişi kimdir ve eril dişil enerji. Bir önceki bölümde mikrofon bana uzatıldığında salatalık beş lira diye bağırmıştım. Sokağınızdan, mahallenizden hiç sebzeci geçmediyse, salatalık beş lira, domates beş lira diye bağırmadıysa şanslı sayılırsınız diye düşünüyorum. Şimdi sen konumuzdan bahsederken ben de esprimi açıklamış olmanın verdiği yükü kaldıracağım birazcık. Söz sende.
Öncelikle bu şu an kuracağım cümle çok önemli ve lütfen kulaklarını açıp beni iyi dinle. Doğru kişi benim. <laughs> Ne gülüyorsun benim? Tamam, şimdi suratındaki o küçümser ifadeyi bir kenara bırak ve lütfen gerçekten beni dinle. Doğru kişi diye bir şey yoktur. Tamamen ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır ve senin neye ihtiyacın olduğuna göre doğru yanlış kişi değişir. Bilinçaltımız iyi ve kötüyü ayırt edemediği için bazen insanlara çok toksik gelen bir şey bizim ihtiyacımız olabiliyor. Örnek, kendimden <laughs> örnek vermeyeceğim. Mesela yani bir arkadaşımın başına gelmiş bu. Tamam, şaka bir yana gerçekten bazen çok toksik ilişkiler bizim ihtiyacımız olabiliyor. Bazen biz çok rahat bir erkek bizim için doğru kişiyken bazen bilinçaltımız sadece kıskanılmayı, sahiplenmeyi arzulayabiliyor. Ve o zaman da doğru insan başkalarına toksik gelen, o kıskanan, sahiplenen, kavga çıkaran insan oluyor. Kime göre doğru, neye göre doğru? Ama dediğim gibi bir arkadaşımın başına gelmiş. Senin de başına geldi mi hiç?
Hangimizin başına gelmedi ki?
Aynen efendim.
Hangimizin? Yani herkes hayatında böyle bir dönem geçirdi. Ama bu birazcık daha şeyken oluyor ya. Özellikle bilmiyorum, ben de böyle lise döneminde falan böyle toksikliğe ihtiyaç özellikle. Üniversitede de çok oluyor.
Arkadaşım, kimsenin toksikliğine herkes karışamaz, tamam?
Birazcık daha işin ciddi tarafından bakacak olursam aslında senin sevgini nasıl tutacağını bilen kişi olabilir. Mesela önemsediğin şeyler için senin sessiz kalmak zorunda olduğun kişi değil. Yani mesela senin güzelliğin için, yakışıklılığın için veya paran için değil, seni derinden sen olduğun için seçen kişi olabilir. Yanında fazla veya az hissetmediğin, beraber kalmak için, e, ilişkiyi sürdürmek için ittirmediğin kişidir bence doğru insan. Yani şey derler ya, Bir gün birinin favori kişisi olacaksın.
Evet.
O, o işte doğru insan. Bir de bazı klişe cümleler vardır. Basittir aslında ama yaşayınca anlarsın.
Ve doğru soruyu sormak da çok önemli değil mi o kişiye?
Ne gibi mesela?
Ya mesela benim bir erkekte ciddi yola girmeden önce sorduğum fix klasik bir soru var. Hepsine sorarım ve bugüne kadar bir tane beni tatmin edici cevap almadım. Soru şu, seven sevdiğine de, yani kızlar, ciddi yola girmek istediğiniz erkeğe bu soruyu sorun. Deyin ki mutfak masasında oturuyoruz. Onun ailesi, senin ailen var ve senin ailenin evine yemeğe gitmişsiniz. Kadınlar yemek yeniyor, kadınlar salona geçiyor, çay kahve içiyorlar. Erkekler mutfak masasında oturmaya devam ediyorlar. Sen de kalkıyorsun, bulaşıkları tezgaha koyuyorsun, bulaşık yıkıyorsun. Ve sevdiğin adamın da babası, amcası ya da hayatında değer verdiği erkek profili kimse o masada oturuyor. Sorun ona, gelir size yardım eder mi? Yoksa o masada oturmaya devam eder mi? Bence bu bir erkeğin kendini kanıtlama çabası var mı yok mu onu gösteriyor. Yani erkek profillerinin yanında bir erkek daha böyle erkeksi, eril davranıyorsa, bunu kanıtlama çabası varsa bence o insan yanlış insan. Yani bu spesifik bir soru değil. Aslında bu sorunun cevabının altında bir sürü psikolojik tez yatıyor ve bence bir sorun, bir cevabına bakın derim.
Mesela buradaki cevaplarda bize uygun veya doğru olan nedir? Nasıl bir cevap bekliyoruz?
Şimdi doğru olan diye bir cevap yok. Az önce de anlattım. Tamamen ilişki dediğin şey ihtiyaçlar hiyerarşisi. Şimdi senin çocukluktan beri gelen bir erkek profiline ihtiyacın oluyor. Ama senin ihtiyacın olan profille benimki o kadar farklı ki. Yani <laughs> biliyoruz. Sen benimkilere laf ediyorsun, ben seninkileri. Sen küfür ediyorsun daha çok ama neyse. Şimdi bir ihtiyaç hiyerarşisi var, tamam mı? Bir kadın ya da erkeksin. Hepimizin kafasında bir profil var. Ama bu profil illa işte kadın olarak güzel bir kadın, evcimen bir kadın değil. Bazen ya gene bir bu sefer gerçekten bir arkadaşımın başına gelmiş. Mesela adam gerçekten ona kafa tutan kadın seviyor. Dediğini yapmayan kadın seviyor ve bu onu besliyor. E bunun için doğru insan o kadın değil mi? Tamamen ihtiyaçlar hiyerarşisi. Önce bir kendinize sorun. Benim neye ihtiyacım var ve bunu karşılayan adam doğru adamdır. Şimdi bu az önce verdiğim örnekte de kimi için kalkıp yardım eden adam eğer o ihtiyacını karşılıyorsa doğru adamdır. E kimi de daha böyle eril ya böyle erkeksi hani ev işi yapmayan ya kimi de bunu arzuluyor. İşte adam benim işime karışmasın, tamamen daha eril, daha hödük olsun, ayı olsun istiyor ve gerçekten bazı kadınlar da böyle profiller besliyor. Benim için bu hikayede o adamın kalkıp yardım ediyor olması gerekiyor.
Doğru bu arada o açıdan bakılınca. Erkekler yorum yazsın. <laughs> Ne düşünüyorlar?
Evet, evet. Eğer en doğ- doğru bir cevap verirseniz belki.
Bence doğru kişi, ben doğru kişiyim diye bağırmıyor orada. Yani o orada oluyor aslında, sen onu keşfediyorsun. Bir söz duymuştum. Sarraf kapısının önüne çıkıp en iyi altınlar bende var diye bağırmaz diye. Düşünsene, sarraf çıkıyor kapının önüne.
En sarışınlar bende var.
En kalitelisi de bende var.
En kalitelisi de bende var. What?
Yani <laughs> bu arada rapçi abimize selam olsun. Çok severiz, dinleriz kendisini.
Sonuç olarak doğru insan sizin ihtiyaçlarınızı karşılayan insandır. Ama burada en başta doğru olması gereken, yani farkındalığı olması gereken sizsiniz. Bir bakın içinize. Bazen bilinçaltımız gerçekten çok mazoşist şeyleri bile arzulayabiliyor. Bir bakın bilinçaltınız ne istiyor? Onu karşılayan insan doğru insandır. Ha, sizin gibi kuzeniniz her görüştüğünüzü eleştiriyor olabilir. Hepsine laf ediyor, küfrediyor, yetersiz buluyor olabilir. Ama önemli olan sizin bilinçaltınızdaki kriterleri, o bastırılmış arzularınızı karşılayan kişi doğru kişidir. Yani kuzenlerinizi dinlemeyin.
Ya öyle demesek olur mu? Kuzenlerimiz üzülüyormuş da.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Şimdi birazcık eril dişil enerji muhabbetine geçelim istiyoruz buradan. Çoğu kişi biliyor aslında bunu. Bir tanımını yapmak gerekirse özet olarak eril enerji etken, dişil enerji edilgen enerji aslında. Daha yapan eden erilken bunlara imkan sunan, ortam hazırlayan da edilgen olan da dişil oluyor. Son dönemde erkekler bir erilleşti, bir erilleşti ki aman.
Ablacığım erkekler erilleşti derken cümle...
Ay. <laughs>
Yani çünkü ben...
Tövbe estağfurullah kız.
Ve tövbe.
Aa.
Ay bizim ütopya. <laughs>
Hayallerim dilime vurdu. <laughs>
Tam tersi erkekler şu an prenses, prenseslerimiz bizim.
Dişilleşti diyecektim.
Ha, evet.
Yani o kadar hayalimde yaşıyorum ki.
Arzuların dile geldi.
Doğru, tövbe estağfurullah şimdi. Yalan yanlış konuşmayalım. Erkekler çok dişilleşti.
Evet.
Gerçekten son dönemde. Siz de görmüşsünüzdür. Trip atan erkek, küs uyutan erkek.
Küs uyutan erkekten nefret.
Çok kötü bir şey.
Evet.
Çok kötü bir şey.
Abi erkeklerin trip atar mı abi? Küstün mü? Kapına gel. Çiçek gönder. Abi çok işleri o kadar kolay ki aslında yapamıyorlar.
Gerçekten bir de şey var bu mesela arama dediğinde aramıyor falan.
Tamam, lip gloss'unu sür, otur evinde. Aramazsan arama.
<laughs> O kadar haklı bir isyan ki.
Evet.
Bir kadına, e, bu şekilde bir dişil davranan bir erkek karşısına çıktığında o kadında dişil enerjisi öyle bir eril enerjiye dönüşüyor ki daha fazla kadın dengelemek için aslında o eril enerjiyi arttırıyor istemsiz bir şekilde. İşte höt höt deyip kestirip atmalar ya da eril enerjisinin daha yükselip daha aslında erkekliğe atfedilen o çapkınlık gibi şeyleri daha fazla yapmak.
Hı hı.
Aslında baktığında dişil enerji bu değil. Daha edilgen ve bekleyen, daha sabırlı bir tarafken Eril enerji bunu devraldığında ilişkinin bütün dengeleri korkunç bir yere gidiyor yani. Eski dönemlerde kadın avlanıyordu da eril mağarasında dişisini mi bekliyordu da bizim haberimiz yok.
Aynen.
Ha tabii erkekler için de aynı şey geçerli. Eril enerjileri de aslında bazen karşısındaki kadının dişil enerjisinin düşüklüğüyle o da dengelemek için dişil enerjisini yükseltebiliyor.
Aynen.
Hani benim de gözlemlediğim bu daha çok şu şekilde oluyor. Kadınların ben her şeye yeterim, benim kimseye ihtiyacım yok cilveden çok çok daha uzak bir yerde.
Evet ama size ihtiyacımız var bir anlasanıza.
Bununla karşılaşan eril büyük ihtimalle şöyle diyor. E tamam ben gideyim o zaman. Ne yapayım? Hani benlik bir şey yok burada. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Varlığın yeter, kurban olduğum. <laughs>
Eril enerji erilliğini korursa, dişil enerji de dişilliğini korursa muazzam uzun sağlıklı bir ilişki olur diye düşünüyorum. Öznel bir yerden yaklaşacağım. Çoğu kadın da böyledir diye düşünüyorum. Yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın bu arada. Nasıl düşündüğünüzü bilelim biz de. Ben çocuğuma, bana bakabilecek, gelecekte güzel de bir hayat sunabilecek, maddi manevi her anlamda benim yanımda olabilecek bir adam istiyorum. Ama şimdi karşımdaki adam yanlış üstüne yanlış yapıyor. Beni kırdığında gönül almaktan aciz, bir de trip atıyor. Şimdi ben böyle bir adamı neden seçeyim ki? Ve bir de ileride bir aile kurdum, çocuğum oldu diyelim. Ailecek bir şey yapmak istediğimde çocuğum ne diyeceğim? Kızım baban trip attı, küstü bize gitti. Yani bu böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Bu şekilde büyütülen çocuklar da zaten ebeveynlerinden gördükleri şeyleri bir süre sonra kopyalıyorlar veya tam zıttı şekilde olmadıkları birini seçiyorlar. Bunlar gerçekten ilişkinin temelini sarsan şeyler. Bakılışta çok küçük gözüküyor ama bence çok değerli, kıymetli şeyler bunlar. Diyorlar ki mesela abi kız çok güzel, yanındaki hödüye kroya bak diyorlar mesela.
Kim diyor bunu, sen mi diyorsun?
<laughs> Güzel kızların yanında gerçekten genelde kro ve çok eril eril adamlar oluyor. Çünkü neden? Adam o kadar eril ki kadın bir şeyi istemeden, talep etmeden hallederiz yavrum, yaparız güzelim. Bir şeye ihtiyacı mı var? Onu istemeden, talep etmeden çözüyor.
Evet, gerçekten biz kadınlar tam olarak ben hallederim gülüm erkeğinde gram tipe bakmıyoruz.
Yüzde yüz.
<laughs> Gram bu arada gözümüze perde iniyor.
Gerçekten öyle. Kadın kendini çok safe hissediyor o insanın yanında.
Evet.
Diyor ki benim başıma bir şey gelmez.
Hallederiz gülüm.
Çözerim yavrum.
Ben de bir tane ticaretle uğraşıyorum. <laughs> Bir tane espri var ya. Sevgilim diyor ticaretle uğraşıyorum diyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama diyor ne istesem alıyor diyor. Hiç sorgulamıyorum. Hiç sorgulamıyorum. <laughs> Kaçak bozol. Arkadaşlar dört yüz liraya bozol olmuyor, almayın, tamam mı? Eril dişille ilgili benim en çok takıldığım nokta ne biliyor musun? Bu yıl bir Çorumlu bilim adamının çıkardığı bir tez var. Dişil kadın enerjisi değildir. Eril eril erkek eril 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 erkek enerjisi değildir. İşte dişillik bilmem ne bir şey bir şey. Birbirinizden element üretmeyin. Dişil kadın enerjisidir, eril erkek enerjisidir. Zaten Türk toplumu dişille erilin ne olduğunu çözmesi on yıllarını aldı. Siz şimdi bu terimlerin anlamlarını değiştiriyorsunuz. Biz adapte olamayız. Burada kadın ve erkek enerjisinde kalalım. İlişki denilen şey o kadar senkronik ki ve bu eril dişil enerjisi de o kadar orantılı. Yani siz kadın olarak örnek veriyorum yüzde kırklık bir dişil enerjiniz varsa erkek ister istemez bunu yüzde altmışlık eril olarak tamamlıyor. Yani sizin bir buluşmaya mesela yüzde altmış eril bir enerjiyle gidin. Bu sefer erkek yüzde kırklık bir dişil enerjiye bürünüyor. Yani o kadar senkronik ki siz karşı tarafa nasıl yaklaşırsanız onu bilinçaltı ister istemez o dengeyi kendi sağlıyor. O yüzden karşımızdaki erkeğin daha dişil mi olmasını istiyoruz ya da eril mi? Biz ne oranda erkeğe eril ya da dişil yaklaşırsak o da otomatikman senkronik olarak aynı şekilde eril ve dişil enerjisini değiştiriyor. Belki bir insanı çok seviyorsun ama herkesin eleştirdiği bir huyu var. Ama senin hoşuna gidiyor. Belki bilinçaltının gizli bir yerine hitap ediyor. O senin için doğru insandır. Yani seni eleştiren annen, baban, arkadaşın olur. Bu insan yanlış insan dediğinde o onlar için yanlış ama senin için her zaman doğru olabilir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Başkalarının lafına göre hareket etmiyoruz. Kendi ihtiyacımıza bakıyoruz, bilinçaltımıza bakıyoruz. Ne istiyoruz, neye ihtiyacımız var? Bunu karşılayan insan bizim için doğru insandır ama bu sadece ilişkide geçerli, evlilikte değil. Ya mesela maddi olarak bile gerçekten bazı insanlar mağdur psikolojisinden, sefaletten bir şekilde besleniyorlar. Çocukken yaşadıkları bir travma olabilir, çocukken özendikleri bir insan olabilir. Arkadaşım küçükken komşularının çok mutlular, evliliklerine çok özeniyor, karı koca çok eğleniyorlar birlikte ve maddi durumları kötü. Ve kız bunu şu şekilde kodlamış. Ben de aynı şekilde maddi durumum kötü olursa eşimle bu kadar iyi olurum. Ve hayatı boyunca hep gerçekten sefalet enerjisi çekmiş. Ve bu ilişkilerde maddiyat olayının da bir doğrusu yanlışı yok aslında. Yani seçeceğiniz insan size çok büyük maddi olanaklar sunmak zorunda da değil. Ama yaşayacak kadar da sunsun. Bazen first date'ler sırf bu hesap ödeme muhabbeti yüzünden last date olabiliyor. O yüzden bir sonraki podcast'inizde bence bunu komple çözelim. Artık bir first date'te nasıl hesap ödenir, ne olması gerekir, evlilikteki maddiyat akışı nedir, nasıldır? Çözelim, ülkecek biz bundan kurtulalım.
Burayı keselim çünkü çok erkek aşağıladık, tamam mı? Bu kısmı kes.
Keseceğim. Tamam.
Ama işte dürtü, dürtüsel konuşunca ben erkek aşağılayasım geliyor, tutamıyorum.
Ben de ben cinsiyetçi değilim diyordum.